Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. GENERAL MOBİLE GM8 parmak izi sensörü nasıl değiştirilir size onu göstereceğim. Öncelikle telefonumuzun sim kart aparatını yerine çıkarak sim kart aparatını yerinden çıkarıyorsunuz. Daha sonra sim kart aparatını çıkarttıktan sonra telefonun altındaki iki tane vida girişi var. Vida girişindeki sokette çıkarıyoruz. Kapağı açmak için öncelikle şöyle bir cisim veya tırnak yardımıyla çıkarabilirsiniz. Benim tavsiyem tırnak yardımıyla çıkarırsanız daha verimli olur. Çünkü demir anakarta veya herhangi bir yere denk gelirse şase yapabilir. Daha sonra ayıklayın pirincin taşını. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde çıkıyor. Normalde şu demir üstünde olması gerekiyor ama biz takmayı unutmuşuz galiba. Takmayı unutmam lazım. Şöyle kapak yerinden çıktı. Bu normalde böyle yapışık oluyor. Yapışık değil. Daha sonra yapışacağız. Gördüğünüz gibi şu parmak izi. Benim parmak izi sensörümde herhangi bir sıkıntı olmadığı için sadece bu videoyu eğitim amaçlı çekiyorum. Bilginiz dahilinde. Ve daha sonra tekrar şöyle yerleştiriyorum. Çıkardığım gibi. Şuraya yapıştıracağım. Çünkü daha sonra bir daha çıkmasın diye. Şöyle kenarına yapıştırarak şu şekilde takabilirsiniz. Ve daha sonra şöyle aparatın yerine takıyorum. Koruma kapağını yerine takılandan sonra kapağımızı tekrar yerine takabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bakıyorum ses ve ses tuşlarında ve power tuşunda herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. Herhangi bir sıkıntı yok. Tık sesi geliyor. Çünkü taktığından daha sonra tık sesi gelmeyebilir, bilginiz olsun. Evet, şöyle sim kart aparatını taktıktan daha sonra cıvatalarınızı altındaki cıvataya takabilirsiniz. Şöyle bir açayım, görün. Evet, şöyle açıldı. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.